Sayın misafirlerimiz,
Eylül ayında ihracatımız geçen yılın aynı ayına göre yüzde altı buçuk artışla on üç milyar iki yüz doksan dört milyon dolara yükseldi. Cumhuriyet tarihinin en yüksek Eylül ayı ihracatını yaptık. Bu da bize şunu gösteriyor. Sayın Bakanımızın gecesini gündüzüne katarak ülke ülke dolaşması, demek ki emekler boşa gitmiyor. Çalışmalar bir yerde karşılığını buluyor. Bu yapılan çalışmalarda inşallah bundan sonra da Türkiye'nin ihracatına olumlu bir katkı olarak bundan sonra da devam edecek. Ben hem Sayın Bakanımızı hem de ihracatçılarımızı, ki ben onları bir kahraman olarak adlandırıyorum, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlk dokuz ayda ihracatımız yüzde beş nokta yedi artışla yüz on sekiz milyar iki yüz yirmi beş milyon dolar oldu. Son on iki aylık ihracatımız ise yüzde dört nokta iki artışla yüz elli yedi milyar altı yüz elli dört milyon dolara yükseldi. Eylül ayında en fazla ihracatı bir milyar dokuz yüz elli dokuz milyon dolarla otomotiv sektörümüz yaparken, hazır giyim ve konfeksiyon sektörümüz bir milyar altı yüz altmış dokuz milyon dolar ihracat ile ikinci sırada, kimyasal maddeler sektörümüz ise bir milyar beş yüz on yedi milyon, milyon dolar ihracat ile üçüncü sırada yer aldı. Eylül ayında en fazla ihracat artışını yüzde doksan dokuz ile mücevher, yüzde doksan iki ile tütün, yüzde kırk ile savunma ve havacılık sektörlerimiz yakaladı.